Selam dostlar, ben Mehmet Balkar SERAÇ arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın bir nokta bir nokta sıfır nokta üç <coughs> sürümüyle karşınızdayım. Ee, arkadaşlar market özelliği geldi. Ee, videolarımı video YouTube YouTube'a attım. Şu an e, market özelliği geldi. sıfır liramız var. Minecraft mağazası. Biraz bekleyelim ve açıldı. Arkadaşlar buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Bir de ha bir şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar buraya ha coins ekleyebiliyorsunuz. Mesela başka var mı? Yok. Ee, üç yüz yirmi coins'e sekiz lira otuz dokuz kuruş. sekiz yüz kırk coins on sekiz lira doksan dokuz kuruş. bin yedi yüz yirmi coins ise otuz altı lira doksan dokuz kuruş. Yani bu güzel bir şey. Bir de e, hem yeni mapler satın alabilirsiniz. Texture pack'ler, mashup packs, müzik falan. E, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. E, buraya kendi map'inizi de yükleyebilirsiniz. Doku paketleri. Neyse. Gidelim ve en çok sevdiğim map olan Beylikdüzü M K B Ortaokulu'na. Arkadaşlar e, size bir şey söyleyeceğim. E, bir nokta bir nokta sıfır nokta sıfır ve bir nokta bir nokta sıfır nokta bir sürümünde dünya oluştururken varsayılan oyun modu kısmına Adventure yani macera modu hiç eklenmemişti. Şu an video çekiyorum diye hiçbir şey yap. Arkadaşlar müzik geliyorsa kusura bakmayın. Ha. Açılsın.
Ark-, artık arkadaşlar, e, bir nokta bir nokta sıfır nokta sıfır ve bir nokta bir nokta sıfır nokta bir sürümünde e, demiş olduğum gibi e, dünya oluştururken varsayılan oyun modu kısmına Adventure yani macera modu eklenmemişti. Macera modu e, eğer yaşam inşa et, inşa etmişseniz hiçbir blok kırmadan direkt devam ediyorsunuz. E, sadece mesaj yerinde slash game mode iki, slash game mode A ya da slash game mode adventure diye yazabilirsiniz. Ha, bu arada e, loading resources diye bir şey geldi. Envanterim çok dolu. Çok güzel. Anam, galiba babam müziği açtı, bilmiyorum ama güzel bir havamız var. Heh, tamamdır, açıldı. Tamamdır. Ben artık sohbet kısmı değil de komut bloğuna alıştım. Geldiği günden itibaren orada bir şey yazıyordu. Galiba ışınlanmak için mi? Bir dakika, bir deneyeyim. Ha. O ışınlandım şu an. Bildiğiniz ışınlandım. Arkadaşlar e, hemen e, kalkan geldi mi bir onu şey yapacağım. Give et p kalkan gelmemiş. Ee, bir dakika şu an. Ha. Bu oklu desenli bir e, bloğu göstereceğim. Glazed terracotta. Terracotta. Terra Kotta. Arkadaşlar e, bu arada pazartesi günü e, oy seçimi olacağından dolayı pazartesi günü okul yok. Şu şekilde çok güzel bir blok olmuş. Ah, hayır. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. E, şu an hemen e, give give oyuncu isminiz e, evet. Bir de Shulker Box'lar artık boyandı. Ee, bir dakika. Yani renkli yatakları alamadım ben. Yani şey için e, şu kütüphane bölümüne geldiğim zaman çok takılıyor ve beni oyundan atıyor arkadaşlar. Hele ki bir şeyden alayım. Ee, heh. Aha! Arkadaşlar çok güzel bir özellik eklen, eklenmiş. Artık e, zorluğumuzu anam çok güzel. Peaceful alayım ben. Oyun zorluğu peaceful olarak ayarlandı. Abi çok güzel bir özellik eklenmiş. Ben de hep bunu bekliyordum. Arkadaşlar iOS platformlarında da lütfen e, Mojang'a sesleniyorum buradan. Lütfen iOS platformlarındaki Minecraft Pocket Edition'lara Türkçe dil de ek- eklensin.
Yani hem iOS kullanıcıları bakımından güzel olur düşünüyorum. Ee, help deyince e, bu komutları nasıl kullanacağımızı gösteriyor. O yüzden e, ne yazacaktım? Give at P diamond block block. Tamamdır. Aldık sonunda. Ee, bütün malzeme, bütün malzemelere sahip değil miyim? Oho, ben daha sandığı doldurmuşum. Şimdi bir tane totemimizi koyalım. Ee, başka bir tane komut bloğumuzu koyalım. İki tane olmuştu. Ha, dokuz tane elmasımızı, her şey altmış dörtlük olduğunu tamamdır. Ana iPhone yedimizi attık. Şimdi envanterimi düzelteceğim. Artık elimizi... Aha durun bir dakika. Ha. Sol elimizde artık bir ok koyabiliyoruz. Arkadaşlar. Hem de totem koyabiliyoruz. Yani başka bir şey koyamıyoruz. Yani bu sol el bu sol el mantığı güzel olmuş. Ben de buradan düzeltirim. Çift dokununca e, bir kare açılıyor. İstediğiniz bir yere dokunduğunuz zaman hemen oraya ekliyor.
Bırakalım hemen. Tamam mıdır? Tamamdır. Bir hatta sandığın içine de bakalım. Oradan bazen düzelmiyor falan. Tamamdır. Tamamdır. Evet arkadaşlar, e, bu videom burada sona erdi. E, sizlere Minecraft Pocket Edition'ın e, bir nokta bir nokta sıfır nokta üç videosu çektim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Artık yorum atmayın diyorum. Çünkü neden diye soracak olursanız diyorum, ondan sonra arkadaşlar çok küfür etmeye başlıyorsunuz. Yani o yüzden ben şey demiyorum artık, e, yorum yazmayın diyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dursana.